Attila, Tanrı'nın kırbacı, Avrupa'yı sarsan Hun hükümdarı. Avrupa tarihinin en korkutucu ve en etkileyici figürlerinden biri olan Attila, şiddeti ve stratejisiyle Batı Roma İmparatorluğu'nu titretmiş, ismi nesiller boyu sürecek bir efsaneye dönüşmüştür. Hun İmparatorluğu'nun lideri Attila hem cesareti hem de acımasızlığıyla döneminin Avrupa'sında bir korku salmış, tarih sayfalarında Tanrı'nın kırbacı olarak anılmıştır. Bu ünvan sadece Avrupa'nın Attila'ya duyduğu korkunun bir ifadesi değil, onun döneminde nasıl büyük bir gücün temsili olduğunun da bir kanıtıdır. Attila'nın tarih sahnesine çıkışı Avrupa'nın karmaşık ve bölünmüş yapısının bir sonucuydu. Hunlar, bozkırdan gelen göçebe bir halk olarak Avrupa'nın sınırlarına dayanıp bu toprakları altüst etmeye başladıklarında Roma İmparatorluğu artık eski gücünden oldukça uzaktı. Hun orduları hızları ve sürpriz saldırı yöntemleriyle Avrupa'nın yerleşik halklarına korku salarken Attila bu büyük ordunun başına geçtiğinde bir dahi lider olarak sahneye çıktı. Onun liderliği altında Hun İmparatorluğu sadece fetihlerle büyüyen bir güç değil, aynı zamanda Batı ve Doğu Roma üzerindeki baskıları artıran bir tehdit haline geldi. Ancak Attila'nın en unutulmaz savaşı tarihe Katalon Ovası Savaşı olarak geçmiştir. Bu büyük çatışma 20 Haziran 451 yılında Batı Roma İmparatorluğu'yla Hunlar arasında yaşanan bir hesaplaşmaydı. Batı Roma ordusu Vizigotların ve diğer Cermen kabilelerinin desteğini alarak Attila'nın ilerleyişini durdurmak için son büyük direnişi gerçekleştirdi. Bu savaş sadece iki ordunun çarpışması değil, aynı zamanda Avrupa'nın geleceğini şekillendirecek bir kavşak noktasıydı. Attila'nın Katalon Ovası'na ilerleyişi tipik Hun stratejilerini kullanarak gerçekleşmişti. Bozkır kültüründen gelen Hunlar hızlı ve beklenmedik saldırılarıyla tanınıyorlardı. Ancak bu sefer karşılarında iyi organize olmuş, birden fazla halkı birleştiren bir Roma-Vizigot ittifakı vardı. Attila ordusunu ova boyunca yayarak karşısındaki gücü zayıflatmayı amaçlamıştı. Savaş günü geldiğinde iki taraf da tüm gücünü ortaya koydu. Hun süvarileri okları ve hızlı saldırılarıyla Batı Roma hattını zorlarken Vizigotların lideri Theodoric ve Roma'nın generali Aetius merkezdeki hatlarını güçlendirdi. İki ordu arasındaki çatışma o kadar yoğundu ki tarihçiler bu savaşta kanın ovada akarsu gibi aktığını yazmıştır. Attila'nın süvarileri Roma-Vizigot hattını yarıp ilerlemeye çalıştıysa da düşmanlarının dayanıklılığı ve organize direnişi savaşın dengelerini değiştirdi. Attila'nın savaşta sergilediği liderlik ordusunun moralini ayakta tutmasında büyük rol oynadı. O sıradan bir lider değildi. Savaş meydanında ordusunun başında ilerleyen, cesaretiyle askerlerine ilham veren bir figürdü. Ancak bu savaşta Hun ordusunun beklenmedik bir direnişle karşılaşması Attila'nın stratejilerini zor durumda bıraktı. Vizigotların lideri Theodoric'in savaşta ölmesi dahi savaşın seyrini tam olarak değiştirmedi.
Nihayetinde savaş Attila'nın geri çekilmesiyle sona erdi. Katalon Ovası Savaşı Attila'nın bir yenilgisi olarak görülse de Avrupa'nın ona duyduğu korkuyu azaltmadı. Batı Roma İmparatorluğu bu savaşta büyük bir zafer kazanmış gibi görünse de Attila bir lider olarak Avrupa'nın dengesini bozmaya devam etti. O, savaştan sonra dahi Roma üzerinde baskısını sürdürdü ve ölümüne kadar Hun İmparatorluğu'nun büyük bir güç olarak kalmasını sağladı. Attila'dan ilham alınacak dersler. Cesaret ve stratejik zeka. Attila, ordusunun büyük bir direnişle karşılaştığı anlarda dahi liderliğiyle öne çıkmış, cesareti ve zekasıyla savaşı yönlendirmiştir. Stratejik hamleleri onun düşmanları tarafından bile hayranlıkla izlenmiştir. Liderlik. Attila, askerlerinin sadece lideri değildi. Aynı zamanda ilham kaynağıydı. Liderlik, zor anlarda cesurca ayakta durmak ve takipçilerine güven aşılamaktır. Kararlılık, Katalon Ovası gibi zorlu savaşlarda bile geri adım atmadan sonuna kadar savaşmak Attila'nın kararlılığının bir göstergesiydi. Kararlı olan liderler her zaman bir iz bırakır. Attila savaşı kaybetmiş olsa bile Batı Roma'nın huzurunu kaçırmaya devam etmiş, dengesiz bir Avrupa'da cesurca varlığını sürdürmüştür. Attila'nın ismi sadece savaş alanlarında değil, liderlik vizyonuyla da sonsuza kadar hatırlanacak bir efsanedir. Attila'nın hikayesi yalnızca bir savaşçı ya da fatihin değil, cesaretin, liderliğin ve stratejik zekanın birleşimidir. Katalon Ovası Savaşı onun olağanüstü gücünü ve insanlık tarihindeki yerini ortaya koyar. Eğer siz de kendi hayatınızda büyük zorluklarla karşılaşıyorsanız Attila gibi cesur ve kararlı olun. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun doğru strateji ve kararlılıkla her meydan okuma aşılabilir. Tarihten ilham almak, başarı hikayelerini keşfetmek ve hayatınıza yön vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videomuzda görüşmek üzere.